yirmi Aralık iki bin on beş Cihat Teker'le Çekim yirmi yedi. E, Cihat abi, biliyoruz ki Ayvalık'ın e, zeytinle beraber gelen bir e, zeytinyağıyla beraber gelen zeytinyağlı yemekler kültürü var. Sıcağı var, soğuğu var. E, bir de yine yiyecek olarak aralarda çorbacılar dediğimiz bir grup var. E, sadece gidiyorsunuz, birkaç ufak sıcak yemek oluyor ve yalnızca çorba, genel olarak çorba satıyorlar. E, bu iki iş kolu hakkında bize bilgiler verebilir misiniz?
Tabii. Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz, ben daha doğrusu doğdum, büyüdüm, zeytinyağlı yemekler yedim. Bizde çiçek yağı, bilmem işte mısır üzümü, bilmem öyle şeyler yok. Bizde sade zeytinyağı. Tabii zeytinyağı var, zeytinyağcık var. Bizim kullandığımız hakiki zeytinyağı. Bu yağlar bazı yerlerde ağır olarak düşünülür ama asıl yağ odur. Yani bizim bahsettiğim gibi daha önceden de zeytinyağımız bambaşkadır. Bizim yemeklerimiz de öyleydi. Mesela bir kuru fasulye, şey, taze fasulye düşünelim. Zeytinyağlı taze fasulye. Onun içerisindeki yemeğin üzerine çıkan damla damla zeytinyağı var ya, onun kokusu bambaşkadır. Her türlü şey. Bir e, hindiba haşlarsınız, üzerine hakiki zeytinyağı dökeceksiniz. Üzerine limonunuzu sıkacaksınız, zevkle yiyeceksiniz. Ee,
Şunu derler abi, zeytinyağı zeytin meyve suyudur derler.
aynen, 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 aynen doğrudur.
Zeytin meyvasının suyudur derler.
Ee, çok önemlidir. Mesela e, kötülemek gibi olmasın ama marketlerde satılan şöyle böyle şu marka bu marka, inan onu ben alıp evime sokmam. En adisi olsun, benim o az evvel bahsettiğim taşlardan çıkan yağım olsun. Onlar çok zevklidir.
Sıkma dediğimiz sıkma.
Evet. Zevk. Neymiş? Rafine edilmiş. Rafine edilen nedir? Ağır bir yağdır. Zamanla onu rafine ederler, bin bir türlü pamuğun içinden geçirirler, piyasaya sürerler. Yok, e, rafine, sızma bilmem. Ben bunları kabul etmiyorum. Bizim zeytinyağımız bizim zeytinyağımızdır. Şimdi şöyle bir şey daha var. Mesela çorba dedik. Benim babam yıllarca aşçı dükkanı çalıştırdı. Sadece çorbacı ve köfteciydi. O çorba nasıl olurdu biliyor musun? Şimdi her yerde görüyorsunuz. İşte çorba şu kadar, çorba bu kadar, işte şöyle böyle. Hayır, onlar çorba değil. O yediklerimiz inan bir bulamaç. Ne yapardı biliyor musun rahmetli? Kocaman bir karpit kazanı, içerisine konulan malzemeler. Bir tek bir tane dana kellesi, dört tane dana ayağı, beş kilo işkembe, bir teneke kaburga kemiği. Bunlar Yine odun ateşinde yapılırdı.
Hepsi beraber tek bir şey yani. Ne kadar besleyici, evet.
Hepsi o karpuz kazanın içerisine elli kiloluk karpuz kazanı onun içerisine konur ve kaynamaya başlar. Mesela saat onda başlar kaynamaya. bire kadar o ağzına kadar dolu olan su dibe kadar iner. Ondan sonra üzerine tekrar su konur. Kaynama başlar. Bu arada da bir kilo iç yağ konur içerisine. Dana böbrek yataklarının, özellikle böbrek yataklarının etrafında olan iç yağ böyle kıyılmış, o konur içerisine. Unmuş, bilmem neymiş, yok. Ondan sonra kaynar. Ee, dükkanı babam ikide açardı. Üçe kadar o kelleyi ayıklar, ayakları ayıklar. Sadece bir tek dil içine konmazdı. Neden? Dil e, merakları vardı. Yani dil çorbasını yemek isteyenler vardı. Geldikleri zaman babam bilirdi, keserdi. İşte çorba, kaseler, öksüz doyuran. Oturdunuz o zamanki ekmekler de şimdiki e, tek ekmekler, o zamanlar çeyrek ekmek. O zamanların çeyrek, çeyrek ekmeği yani. Yersiniz, yemin ediyorum ağzınız yapışır. Neden? O malzemenin koyuluğundan. Ne diyorlar ona?
İlik. İlik bütün şey.
İlikler çorbaların üzerinde gezerdi böyle. O kazanların üzerinde gezerdi. <clears throat> İşin şeyine geleyim. kırk beş kuruş öksüz doyuran bir kase. Ne diyorum? Akşama kadar tok tutar. O kadar güzeldi. Ee, içinde un yok. Ona benzeyen şey yok. Sirke. Sirke de o zamanlar bizim burada yapılırdı. Turlit Ali. Ona da geleceğiz. Şarapçı Turlit Ali. Sirkeci e, ve şarapçı. Bu uzun hikayedir. Oraya da geleceğiz.